Hoş geldiniz. Ben Sevil. Kış hazırlıklarına başlamak istiyorum diye videomda bahsetmiştim. Şimdi ise bir sürü patlıcanlar çıkıyor ve onları değerlendirmek istiyorum. Ben kışa hazırlık melemen yapıyorum. Onun gibi patlıcanları da kavurup biber, domates, az bir yağla, ondan sonra sarımsak da koyarım belki, bilmiyorum şu an. İlk defa yapacağım yalnız bunu. Menemen her sene yapıyorum. Kaç senedir salçamı, işte tarhanamı, her şeyimi hazırlıyorum. Bunları sizlerle de paylaşacağım. Geçen sene hep yaptık. Patlıcanları ben köyde topladım. Soma'ya geldik. Dediğim gibi teyzemin oğlunun düğünü var tekrar. Diğer teyzemin. Şimdi sizlere onu başlayacağım yapımına. İçeride yapıyorum. Mutfakta doğrama işlemini yapmıyorum çünkü klimayı açtım. Çok sıcak biliyorsunuz. Kaç günlerdir bayağı bir sıcaklarla boğuşuyoruz. Şöyle. Ve ayrıyeten tuzlu su yaptım. Tuzlu su da bekleteceğim. Şöyle kesip kesip. Çok küçük yapmayacağım çünkü kışlık duracağı için ikiye yani şu şekilde ikiye bölüp yapmak daha mantıklı. Çok küçük yapmayacağım dediğim gibi. Evet, bu arada ilk başta söylemek istiyorum. Videomun sonlarına doğru söylüyorum. Belki izleyenler izlemeye de bilirler, bilmiyorum. Şu an onun açıklamasını yapayım. Kanalıma lütfen abone olursanız desteklemelerinizi bekliyorum. Lütfen rica ediyorum. Tabii ki de yeni başladığım için aksaklıklar çok fazla. Tecrübesizim. Yavaş yavaş düzelecek. Bir de şöyle bir şey var. Ben şimdi yeni başladığım için aparat sadece tutacağı aldım. Karanlık gözüktüğü için ve yemekleri çektiğimde gözükmüyordu. O yüzden bir de sesimin kısık olduğunu söylüyorum. Yani ilk başta başladığımda çekiniyordum açıkçası. Çünkü buralarda pek aydınlık bakmıyorlar böyle şeylere. Hani tuhaflarına gidiyor. Çünkü burada öyle bir şey olmadığı için. Ama ben paylaşmayı sevdiğim için böyle bir şey yaptım. Siz de desteklerseniz beni sevinirim. Tabii ki de profesyonel hiçbir şeyim yok. İzleyerek de yapmıyorum. Hani örnek alıp yap diyorlar. İzlemiyorum. Kendimle şey olursa o şekilde devam ediyorum açıkçası. Çünkü her şeyi bir de mesela çocuklarla olsun, odur budur olsun. Hani evde ne yaşıyorsak hiçbir şeyi çek mesela silip de işte yapmacık olmuyorum. Ne yaşıyorsam onu ona atıyorum. Bunu da söyleyeyim. Mesela çocuklar geliyor işte bağırış çağırış işte onları sil. Ya silmiyorum çünkü ben iki çocuk annesiyim. Aile nasıl yaşantımsa aile yaşantım onları sizlere aktarıyorum. Yani açıkçası desteklemenizi bekliyorum. 190 abone olduk. 190 demeyeyim çünkü düşüyor, tekrar çıkıyor. Ama şu an baktım bugün 190 aboneyim. Desteklerinizi bekliyorum. Esirgemezseniz sevinirim. Rica ediyorum. Çünkü paylaşmayı seviyorum ve burada da bu kafada hani insanları değiştirmek amaçlı paylaşıyorum ve sizler de desteklerseniz, izlerseniz videolarımı sevinirim. Şu an farklı bir şeyler yapamıyorum çünkü dediğim gibi ilk başta da virüslerden, şeylerden şu anda yangın var zaten. O yüzden farklı bir şeyler. Hep aynı rutin, mesela yemek yapıyoruz, kalkıyoruz, işte köy hayatı. Zaten hep gezme olmadığı için yani ben mesela denize gittiğimde de şöyle bir şey var. Mesela aile olarak da ben annemlerle hep gidiyoruz mesela tatile her sene. Dördüncü gün sonrasında ben sıkılıyorum. Sevmiyorum uzun tatilleri. Bu şeyde de olsa mesela otelde de gidiyoruz eşimle. Orada da aynı şekilde. Dördüncü günü açtığında ben sıkılıyorum. Evimi özlüyorum. Gideceksin. 4 gün yeterli. Fazlası abartı. Sevmiyorum. Tabii ki herkes farklı düşünüyor. Ben sevmiyorum. Ha tekrar mesela eve geldikten sonra tekrar sonrasında gidebilirsin. O apayrı bir şey ama hani dördüncü gün sonrası beni sıkıyor. Mesela bir ay falan kalınır bilmem ne. Onlar beni sıkıyor açıkçası.
O yüzden mesela günübirlik de yoruyor ama çocuklar için de değişiklik oluyor. Gideceğiz tabii, eşim şu an yıllık izine ayrıldığı zaman gitmeyi düşünüyoruz. Tabii günübirlik virüsten dolayı, şeylerden dolayı istemiyoruz. Zaten otellere gitmem yani açıkçası. Oraları da özlemedim değil açıkçası. Çünkü her sene biz Antalya şu an Marmaris her yer yanıyor. Ama yani çok güzel yerlerimiz mahvoluyor. Ya inşallah bir an önce söner. Oralara biz tatile mesela her sene gidiyorduk. En sevdiğim yerlerden bir tanesi. Antalya, Fethiye, Ölüdeniz, o tarafları çok seviyorum. Özlemedim değil, özledim açıkçası ama inşallah bir an önce bu aşamalardan kurtulup şu virüsü de atlatıp güzel günler, en istediğim şey çocuklarımıza güzel günlerin gelmesi artık. Çünkü biz psikolojikmen yıkılıyoruz. Bir de küçücük o bedenleri düşünmek bile istemiyorum. Çünkü çok ağır onlara. Allah'ım bugünlerimizde şükürler olsun, tabii ki sınanıyoruz. Beterinden korusun diyelim. Yapacak bir şey yok. Bir an önce kurtulmak dileğiyle. Evet arkadaşlar, şimdi ben bunları bu şekilde doğradım. Bileydim gerçekten bunları daha fazla, sonradan aklıma geldi böyle bir şey yapmak, evde bari boş duracağım yerde. Ben genelde yerde ateşte, ateş kokusuyla yapmayı sevdiğim için ondan bekliyordum ama şu an böyle de yapabilirim, fazla değil ama bunu göstermek istedim sizlere ve konuşmak istedim.
Evet, bu şekilde doğruyorum. Ve domateslerimi de şimdi getireceğim. Domateslerimi de soyup doğrayıp sonrasında yapıma geçeceğim arkadaşlar. Sizlerle her şeyi adım adım paylaşacağım. Yapmak isteyenlere de fikir olsun. Bu şekilde doğradım. Şimdi domateslerimi alıp geliyorum. Evet, şimdi domateslerime geçtim. Yıkadım güzelce. Onları da şöyle içine artık kabukları şey yapıp soyup da yapacağım. Belirteyim, patlıcanlarımı tuzlu suda bekletiyorum. Çünkü karalığını ve acılığını alması için onu da tekrar belirteyim ve hızlanalım videoya. Evet, burada da çekim yapmayı özlemişim açıkçası. Evet, başlıyoruz şimdi. Ocağımın altını yaktım. Güzelce yağ koyuyorum. Patlıcanlarımı gördüğünüz gibi suda bekleteceğim demiştim. Çıkan suyu görüyor musunuz? Şöyle bu tarafa koyayım.
Görüyorsunuz kara suyu. Oraya koymuştum işte mi anneciğim onu?
Ay, susadım biraz. Karnım acıktı.
Tamam. Tamam, geç içeri. Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde kızınca atacağım. Sonrasında adaya bir şeyler vereyim, yesin. Evet. Şimdi şöyle bir yavaşça atıyorum. Şöyle. Şimdi şöyle çıkaracağım artık. Çanta dağılmadan. Çünkü patlıcan o kadar güzel ki eriyor.
Şey parmak.
Şey parmak değil.
Evet, şimdi yemeğe geldik.
Tahta.
Ada.
İşaret.
Geçenki geleceğimiz yere geldik değil mi? Bu sefer varmış.
Bakayım, göster. Göster.
Yapılıyor.
Ada bak. Ada bak. Ada biliyor. Annem.
Evet.
Annem mi benden?
Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Teşekkürler. Bu şekilde afiyet olsun bize. Evet, şimdi biberlerimi koydum. Acı biber görüyorsunuz. Kavuruyorum. Burada patlıcanlarım. Domates doğradım. Şimdi birleştireceğim sarımsak. Bir baştan fazla sarımsak. Evet, gördüğünüz gibi tuzunu da attım. Neredeyse 2 baş sarımsak.
Domates bu şekilde kavuruyorum. Sonrasında sıcak sıcağına kavanozlar alacağım. Evet, gördüğünüz gibi artık oldu. Şöyle 10 dakika falan suyunu çekmeye bırakıyorum. Çok az salça koydum, kattım. Onu söyleyeyim. Ve bu şekilde sıcak sıcak kavanozlara koyacağım. Gördüğünüz gibi. Sonrasında sıkıca kapatacağım. Evet, şimdi doldurma işlemini yapacağım. Bismillahirrahmanirrahim deyip kışlığımı hazırlıyorum. Allah'ım yemeği nasip etsin inşallah. Şöyle sıfır kapak alıp kapatıp şöyle ters kapatıyorum. Çok güzel oldu, inanın. Şöyle sıfır. Bu kapatma işlemini eşim yapıyordu normalde ama şu an uyuduğu için geç kaldım. Nasıl olacak bakalım. Evet arkadaşlar, şu an 5 tane küçük, 3 tane küçük büyük şişe oldu. Ve böyle videolar gelecek. Daha bunu devam edeceğim. Şu an elimde olanları yaptım. Bu şekilde göstereyim şöyle tekrar. Allah'ım yemeği nasip etsin. Evet, beni destekleyin. Böyle videolar gelecek. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi, zil butonuna basmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyorum. İyi geceler. Görüşmek üzere.